Sevgili boğalar, sağlıklı güzel bir hafta diliyorum size ve hemen ikizlere geçiyorum. Sevgili ikizler, çok çektiğin bir dönemi artık geride bırakıyorsun.
Kesinlikle.
Hatta bu söz senin için ne çektin be ikizler, ne çektin? Eşten, dosttan, en yakın arkadaştan, uçan kuştan, esen yelden çok çekti.
<laughs> Çok yani bir insanla herkes mi uğraşır?
Ha, değil mi?
Sanki herkes el ele girmiş halay çeker şekilde ikizlerle uğraştı.
Evet.
Öyle zor bir süreç geçti. Bak senin de yükselenin ikizler.
Çok.
Yükselen ikizler olan danışanlarımdan, arkadaşlarımdan da biliyorum. Hakikaten çok çektiniz.
Bir söz var ya, benim de yükselenim ikizler ve gerçekten ben neden bu duyguları anlatırken aslında kendimi de anlatarak söylüyorum. Bir laf var yani, güldüğüme bakma kalbim kırıktır, benim her gülüşüm gizli bir hıçkırıktır. Sevgili ikizlerin başına gelmeyen kalmadı ama dimdik ayaktalar. Ama şimdi izleyin efendim ikizleri, buyurun.
Ay kitap başlığı gibi benim her gülüşüm gizli bir hıçkırıktır. Ay Nur, sana bir bilgi akıyor, bir bilgi akıyor.
Akıyor şuradan şuradan akıyor.
<laughs> Tepeden tepeden akıyor.
<laughs> Şuradan şuradan.
Ben bunu bir not al, ne olur unutmayayım.
Ay bu bilinen bir söz ya. Benim her gülüşüm.
Ay olsun, ben unuturum. <laughs> Ben unutmayayım diye.
Ben sana söylerim.
Muhteşem. Gerçekten muhteşem.
Öyle mi ya?
Söze aşık oldum.
Bu çok bilinen bir şey değil mi?
Ben ilk defa duyuyorum. Samimiyetle ya da duydum hatırlamıyorum ama benim her gülüşüm,
<laughs> Ayda da diyor ki ben de ilk defa duyuyorum. Bunu bilmiyorum yani, ben yani çok eskiden beri biliyorum.
ama sen genelde bilir kişi olduğun için.
Güldüğüme bakma kalbim kırıktır. Hayır ya, ne alakası var?
<laughs>
<laughs> Benim her gülüşüm gizli bir hıçkırıktır.
Tam bir kitap kapağı.
Hadi olsun bakalım.
Hadi bakalım, çok güzel.
Yeni kitabının kapağı olsun.
İnan bana hemen Yelda ile görüşeyim bunun üzerine. Kesinlikle.
Sevgili ikizler, şimdi o kırık gülüşleriniz var ya, kahkahaya dönüşecek nihayet. Değil mi Nuray'cığım? Artık güzel haberler var.
Valla güzel güzel, çok güzel bir haftadalar ayrıca. Şimdi bu hafta gezegenlerin kombinasyonu ve dolunayın enerjisi içgüdülerinizin daha yoğunlaşacağı, içgüdülerinize daha yoğunlaşacağınız bir hafta yaşamanıza etki edecek.
İnşallah.
Hareketlilik, yeni adımlar ve duygusal patlamalar da yaşamanız olası. Ama bu başkalarına olumsuzluk yaşatabilir, size yüksek enerji de kazandırabilir. Duyguların coşması ile alınan risklerin büyüklüğüne dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu hafta aslında sevgili ikizler, yükselen ikizler, şimdi siz mutluyken herkes mutlu olsun isteği içerisinde bir yaşama sahip olduğunuz için hem yaşam, hem hayatı yaşama, hem davranış anlamında. Şimdi kime göre kim mutlu olmalı, kime göre kim huzurlu olmalı? Şimdi mutluluk dediğimiz, huzur dediğimiz şeyi herkes yaşayamaz ya da taşıyamaz.
Yani ne diyorsun ikizlere?
Yani sen mutluysan mutluluğu hak ediyor mu karşındaki insanı mutlu etmem? Bunu bir araştır. Ezbere Hiç kimseye bu hafta yardımcı olma. Ezbere hiç kimsenin hayatındaki zorlukları aşması için destek olma. Tabii ki iyi insanlar yardıma ihtiyacı olan insanlara yardımcı olmalı, destek olmalı. Ama sen önüne gelenin zorluğunu üstlenerek kendi hayatını zora sokma.
Güzel.
Ve hakikaten çok önemli bir şey bu. Yani başkaları bir kere bir arkadaşın sıkıntı yaşıyor işiyle, ilişkisiyle. Hani karma karma diyoruz ya biz. İnsanların gereksiz işlerine dahil olarak onların negatif enerjilerini üstlenmemek gerekiyor. Bir arkadaşın senden borç mu istedi? Destek olabiliyorsan ver. Bir arkadaşın eşiyle mi yolunu ayırdı? Yani neden onları birleştirmek için onların karmasına giresin? Vesile olursun, konuşursun. Araları düzeliyorsa düzeliyordur ama arkadaşın ısrarla bizi toparla diye sana yalvarıyorsa sınırını çok iyi belirle.
Doğru.
Kimsenin ilişkisinin enerjisine girme bu hafta. Aman diyorum, buna çok dikkat edin. Aynı zamanda işsiz bir ikizler burcuysanız, iş ve para konusunda zorlanmalar yaşıyorsanız, sürekli bir bilinmezlik ve belirsizlik içerisindeyseniz bu hafta haftanın 3. günüyle birlikte sizin kafanızı meşgul eden, iş ve çalışma enerjinizi düşüren, sizi zorlayan iş koşullarından da arınıyorsunuz.
İnşallah.
Ayrıca işsiz bir ikizler burcuysanız, yeni bir iş başvurusu yapmayı planlıyorsanız bunu lütfen çarşamba gününe denk getirmeye özen gösterin.
Bu çarşamba mı?
Evet, çarşamba günü öğle saatiyle birlikte 13 ile 17 arasına denk getirmeye çalışın. Asla olmayacak gibi gördüğünüz işlerin bile işe dönüşmesine neden olan durumlar yaşayabilirsiniz. Bekleyip bir türlü elde edemediğiniz fırsatları, imkanları ve şansları da Perşembe, Cuma günü elde edeceksiniz.
Ay ne güzel.
Aşk hayatınıza gelince sizi yoracak, enerjinizi düşürecek, tüketecek hiçbir ilişkinin hayatınızda barınmasına müsaade etmeyecek ve izin vermeyeceksiniz. Noktaladığınız, sonlandırdığınız beraberliklere ne nefret ne öfke duyacaksınız. En güzel duygu nötr olmak. Yani küsmemek, özlememek, kızmamak.
Doğru.
Nötrleştikleri, yani duygusuz değiller. Akıştalar, rahatlar ve özgürler. Haftanın spotu, şansıma şans katıyorum demeyi ihmal etmeyin.
Sağlıkları nasıl?
Sağlık konusunda birazcık alerjik etkiler söz konusu olsa da çok onları kaygılandıracak ve huzursuz edecek bir durum söz konusu değil.
Evet.